Merhabalar, Huzeyfe Önal ben. Yaklaşık 20 yıldır siber güvenlikle uğraşıyorum. Son 2 yıldır da özellikle fidyecilik saldırılarıyla ilgili bir uzmanlık kazandım. Bugün sizlere bir fidyecilik saldırısının baştan sona anatomisini anlatmaya çalışacağım. Ajandamdan kısaca bahsetmek istersem, neden ransomware saldırıları bu kadar arttı? Öncelikle buna değineceğim. Neden ransomware saldırıları bu kadar arttı? Bizim için çok önemli. Çünkü önümüzdeki 2-3 yıl boyunca çok fazla karşımıza çıkacak saldırı tiplerinden birisi olarak görüyorum siber güvenlik dünyasında. Ardından hangi firmalar ransomware grupları tarafından hedef olarak alınıyorlar? Hangi firmaları daha fazla seviyor bu ransomware grupları? Bunlara değinip bir firmanın hacklenmesi aşamasında teknik olarak çok kısa bir detaylara değinip ondan sonra eğer bir firma hacklenirse bunun para ödemesi için, yani fidye ödemesi için ne tip böyle değişik atraksiyonlar yapıyorlar bu gruplar, bunlara değinip en sonunda da eğer böyle bir kötü durumda kalırsanız, yani bir ransomware saldırısıyla karşı karşıya kalırsanız bunun pazarlığının nasıl yapılacağını da kısaca bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 2 yıldır onlarca kurum adına bu ransomware gruplarıyla pazarlıklar yaptım. Hiç uzmanlık alanım olmamasına rağmen bu pazarlıklarda belli bir uzmanlık kazandım. Bunu da çok kısaca bahsetmek istiyorum. En sonunda da eğer bir ransomware saldırısına karşı karşıya kalmamak istiyorsak, yani o milyon dolarlık paraları ödemek istemiyorsak kısaca neler yapmalıyız, temel seviyede neler yapmalıyız, bunlara değinmeye çalışacağım. Önce ransomware neden sorusuna bir bakalım. Bu soruyu belki saatlerce anlatabilirim. Sorunun neden bu kadar önemli olduğunu anlatabilirim ama tek bir cümleyle bunun cevabını verecek olursak ransomware saldırılarının bu kadar artmasının tek bir sebebi var: kolay para kazanmak. Startup dünyasında product market fit denen bir kavram vardır. Yani bir ürün geliştirirsiniz, bir firma geliştirirsiniz ve bunun fiyatını belirlersiniz, müşterilerinizi belirlersiniz ama bir türlü tam firmayla fiyat uyumunu kurduramazsınız. Öyle bir zaman gelir ki deneme yanılma sonrasında doğru fiyatı doğru müşteriyi bulmuş olursunuz ve binlerce, on binlerce ürününüzü satmaya başlarsınız. Siber saldırganlar da bunu yıllardır deniyorlardı. Yani kimi zaman bankalara saldırıp Swift altyapısından para transfer etmeye çalıştılar. Kimi zaman kişilerin verilerini sızdırıp şantaj yapmaya çalıştılar. Ama hiçbirisi ransomware gruplarının şu son zamanlardaki yaptığı kadar para kazandırmadı. Dolayısıyla ransomware saldırıları bundan belki 12 yıl, 13 yıl önce başlamış olmasına rağmen son 2 yılda product market fit, yani ürün pazar uyumunu bulmuştur diyebiliriz. Bu da bize önümüzdeki günlerin, özellikle önümüzdeki 2-3 yılın çok siber güvenlik açısından ağır geçeceğinin bir göstergesidir.
Peki neden, ne kadar bir miktar paradan bahsediyoruz? Yani ransomware grupları bu kadar çok para kazanıyorlar dedik, bu kadar bu işe önem veriyorlar dedik ama ne kadar çok paradan bahsediyoruz? Ekranımda 3 tane istatistik var. Sağ taraftaki istatistik yıllara göre bu ransomware işini yapan insanların kazandığı milyon dolarlar civarındaki parayı gösteriyor. Soldaki ise bir tane örnek. Amerika'da çok ciddi bir saldırı yapmış bir ransomware grubunun sadece 9 ayda kazandığı 90 milyon dolar parayı gösteriyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu rakamların tamamını 10 kat çarpabilirsiniz. Buzdağının üstünde kalan kısım olarak bunları düşünebilirsiniz. Yani bugün bizim uğraştığımız 4 milyar dolar, 5 milyar dolar civarında bir saldırılardan elde edilmiş paradan bahsediyoruz. Ve bunların bir miktarının önümüzdeki sene daha sofistike saldırılar olarak karşımıza çıkacağını da net olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla ransomware saldırıları tek amacı para kazanmak olan, herhangi bir siyasi amacı olmayan, herhangi başka bir amacı olmayan saldırı çeşitleridir. Bunu nereden anlıyoruz? Defalarca medyaya verdikleri beyanlardan ya da kendi adıma bunlarla yaptığımız pazarlıklarda kendimizi acındırmaya çalıştığımızda, biraz daha fazla indirim istediğimizde tamamen biz paramızın derdindeyiz, biz ekmeğimizin derdindeyiz, başka bir şeyle ilgilenmiyoruz cevabını alıyorduk. Geldiğimiz son noktaya bakmak istersek, bakın Amerika Hazine Bakanlığı'ndan bir açıklama geçtiğimiz aylarda medyaya düştü. Biliyorsunuz bu ransomware grupları Bitcoin ve benzerleri ve türevleri üzerinden işlemlerini yapıyor. Bugüne kadar yaklaşık 8-9 yıllık bu Bitcoin'in transaction'ı yaklaşık 5.2 milyar dolar. Bunun yarısı son 2 yılda alınmış. Yani kayıtlara geçmiş Bitcoin transaction olarak ödenmiş fidyenin parası 2,5 milyar dolar. Bunu sanmayın ki böyle onlarca, yüzlerce, binlerce çalışan olan bir şirketler kazanıyor. Hayır, burada 5-10 kişilik, 20 kişilik, belki 30 kişilik belli gruplar bu paraları kazanıyorlar ve kendi yaptıkları iş için bunları yatırıma dönüştürüyorlar. En tehlikeli kısmı da bu. Bugüne kadar hiçbir saldırı grubu, devlet destekli saldırı grupları dahi bu kadar miktarda parayı bu kadar kısa sürede ele geçirememişti. Bunun önümüzdeki dönem nelere yol açabileceğini örnek vermek gerekirse şunu söyleyebilirim. Bugün internet üzerinde WhatsApp mesela NSO dediğimiz İsrail'li bir firmanın WhatsApp'ta bulduğu bir spyware, WhatsApp için geliştirdiği bir spyware aracı vardı. Bu sadece şu işe yarıyordu. Bir kişinin WhatsApp numarasını çaldırıyorsunuz ve onun cep telefonunu uzaktan yönetmeye başlıyorsunuz. Buradaki zafiyetin yaklaşık maliyeti 3,5 milyon dolardı. Yani bugüne kadar bu tip böyle zafiyetleri satın alamayan bu gruplar artık bu paralara da sahip oldular ve önümüzdeki yıllarda karşımıza böyle tehlike olarak çıkacaklardır.
Konuyu biraz daha pekiştirme adına birkaç tane örnekten bahsetmek isterim. İşte CNA Amerika'daki en büyük insurance sigorta firmalarından birisi. Ransomware gruplarıyla çok uğraştılar ama sonunda 40 milyon dolar ödeyerek sistemlerini ayağa kaldırmayı başarabildiler. Colonial Pipeline Amerika'da bu işin düzenini değiştiren, bu işin artık böyle bir değişim noktası olan, acı noktası olan bir konu. Amerika'nın doğu yakasında insanlar gaz alamadılar, benzin alamadılar ve oradaki ofisler, petrol ofisleri çalışamaz hale geldi. Neden? Çünkü Colonial Pipeline denen bir boru hattına, işte ne diyelim ona, gaz sağlayan firmanın altyapısına bir ransomware saldırısı gerçekleştirilmişti. Bir hafta boyunca Amerika'daki vatandaşlar ciddi sıkıntılar yaşadı. Tabi bu da hemen bir başkan seviyesinde executive order yayınlanarak bundan sonra ransomware gruplarıyla çok daha ciddi mücadele edileceğini söylemişlerdi. En sonunda da Amerika'da, Avrupa'da çok büyük firmalardan birisine 250 milyon dolara yakın bir para talebinde bulundular fidye açısından. Bu bize şunu gösteriyor. Hangi firmadan ne kadar para talep edeceklerini girdikleri firmanın büyüklüğü ölçeğinde belirliyorlar. Bunun üzerine tabii FBI'de boş durmadı ve bu ransomware gangsterleri diyelim, ransomware gruplarının başlarına ödül koydu. 10 milyon dolar civarında ödüller koyulmaya başlandı. Bu gerçekten ciddi bir adımdı. Ransomware gruplarını içten çökertme adına yapılmış güzel bir adımdı. Önümüzdeki günlerde muhtemelen ransomware gruplarının bir kısmının sahadan çekileceğini görebiliriz. Peki ransomware grupları nasıl çalışır? Kimlerle mücadele ediyoruz? Biraz da buna değinmek istiyorum. Bu firmaları kendileri bulmuyorlar. Genellikle Rusça olan, Rusça yayın yapan, Deep Web olarak adlandırdığımız, Darknet olarak adlandırdığımız ortamlarda kendilerine yandaşlar arıyorlar, kendilerine iş arkadaşları arıyorlar ve belli bu partnerları bulmak için çok yüksek miktarda para teklif ediyorlar. Günün sonunda burada ortada koordine olarak ilerleyen bir gruptan, koordine olarak ilerleyen ve bir startup gibi çalışan şirketlerden bahsedebiliriz. Biraz daha detayına indiğimizde bunların insan kaynakları yapısı karşımıza çıkıyor. Bu ekranda gösterdiğim şeyler sağdan soldan toplanmış bilgiler değil. Bir ransomware grubunun içerisinde itirafçı olan, bütün bilgileri paylaşan bir kişinin ortaya çıkarttığı belgelerden toparlanmış. Dolayısıyla bakın bir sürü güvenlik uzmanı var ama orta noktada business analyst ve data analyst olarak adlandırdığımız iki tane title, iki tane talep çok önem kazanıyor benim açımdan baktığınızda. Bunlar normalde sistemleri hacklemeye ya da sistemlerdeki hacklenmeye yardım eden, ransomware'e yardım eden insanlar değil. Bunlar tamamen firmaya girildiğinde, bir firmaya sızıldığında o firmanın içerisinden ne kadar para talep edileceğini belirleyen insanlar. ERP'ye gidiyorlar, CRM'e gidiyorlar, firmanın bütün mali tablolarını inceliyorlar ve bu firmadan şu kadar para talep edebiliriz diye kendi ustalarına, kendi şirket sahiplerine bilgi veriyorlar. Dolayısıyla karşımızda şirketler gibi profesyonel olarak çalışan, ne diyelim ona, tehdit aktörleri, siber saldırı grupları net olarak duruyor. Bunlara karşı klasik yollarla bir çalışmada başarılı olamayacağımız aşikardır.
Peki bu adamlar kurbanlarını, yani ransomware grupları kurbanlarını nasıl seçiyorlar? Hangi sektörlerden, hangi ülkelerden seçiyorlar? İnternet üzerinde çok fazla sayıda rapor var ransomware grupları ile ilgili. Bazı raporlara baktığınızda bazı ülkelerin çok daha fazla saldırıya uğradığını, başka raporlara baktığınızda başka sektörlerin, finans sektörünün ya da retail sektörünün daha fazla saldırıya uğradığını görüyorsunuz. Aslında burada tek bir gerçek var. Ransomware grupları dijital transformasyonunu tamamlamış, daha fazla internete bağlı, daha fazla dijital olan firmaların tamamını hedef alıyorlar. Ve internetin tamamını tarayarak kendi kurbanlarını buluyorlar. Dolayısıyla bu bazen hastaneler oluyor, bazen okullar oluyor, bazen de bankalar oluyor. Dolayısıyla buradan çıkartacağımız sonuç şudur. Eğer IT altyapısına sahip bir iş yapıyorsanız, IT'ye bağımlıysanız ve IT sizin için vazgeçilmezse hiçbir şekilde bu ransomware gruplarının hedefi olmaktan kurtulamayacağız. Dolayısıyla bunların hedefi olacağımızı varsayarak hareket etmemizde fayda var diyebiliriz. Burada bir örnek olarak Shodan'ı koymak istedim. Ransomware grupları da aynen bizim bu ekranda gösterdiğimiz resimdeki gibi Shodan arama motoruna girerek bazı zafiyetleri, sistemlerdeki bazı zafiyetleri aratıp bu zafiyetler hangi firmalarda var bunları download ediyorlar, bunları indiriyorlar ve bunların üzerinden bu firmalara saldırı gerçekleştiriyorlar. Soldaki resimde son çıkmış açıklardan bir tanesinin dünya genelindeki sayısını veriyor. Yani buradan şunu anlayabiliriz ki yeni bir zafiyet çıktığında ransomware grupları için yaklaşık olarak 30 bin 40 bin civarında potansiyel firma hedef tahtasına konuluyor. Bunların artık hangilerinin güvenlik altyapısı daha azsa, daha az korunaklıysa hedefe daha fazla girdiğini söyleyebiliriz. Peki ransomware saldırıları nasıl gerçekleştiriliyor? Sonuçta ortada bir saldırı var. Bir saldıran var ama saldırılan tarafta da, yani güvenlik uzmanları olarak biz bununla ilgili nasıl önlem alabiliriz? Şimdi ransomware saldırıları elimizde şu an yaklaşık kayıtlara geçmiş 5000 civarında, kayıtlara geçmemiş de 50.000 civarında ransomware saldırısı olduğunu biliyoruz son 2-3 yıl içerisinde. Kayıtlara geçmemiş olanlar tahmin olduğundan dolayı onlar üzerinden bir şey söylemeye gerek yok ama kayıtlara geçmiş olan 4000-5000 civarındaki bu saldırıdan elde ettiğimiz bilgilere göre bir, ransomware grupları phishing yöntemiyle bize saldırıyorlar. Yani bir mail gönderiyorlar. Sosyal mühendislik oltalama saldırısı olarak da adlandırabileceğimiz bir mail gönderiyorlar. Bu mailin ekinde bir ofis dosyası oluyor. Siz o ofis dosyasını açtığınızda makroyu vesaire enable dediğinizde bilgisayarınıza zararlı yazılım bulaştırıyor. Sizin üzerinizden bütün şirkete saldırı gerçekleştirebiliyorlar. İkinci kısımda uzaktan kullandığımız web server, mail server ve internete açık servislerimizde çıkan güvenlik zafiyetlerini istismar ediyorlar. Şu an ransomware saldırılarının yaklaşık %80'inin bu şekilde uzaktan kod çalıştırma zafiyetleriyle gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz.
Daha küçük firmalar için de uzaktan yönetim portları, Remote Desktop Protocol gibi portların açık olması ve bunlar üzerinde belli kullanıcı hesabı parola ikililerinin denenmesiyle elde edilen hesaplarla sisteme girip oradan şifreleme işlemlerini yaptıklarını görüyoruz. Dolayısıyla sadece bir yöntem yok ama bu işin %80'inin çok net bir şekilde bizim patch eksiklerimizden, yani yama eksikliklerimizden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Peki bu işlemleri yaptığımızda ya da bir saldırına maruz kaldığımızda parayı da ödediğimizi varsayalım. Bir şekilde yedeklerden geri dönemedik ve parayı da ödediğimizi varsayalım. Ne alıyoruz? Bu sağ tarafta gördüğünüz ekranda işte 100 bin dolar, 300 bin dolar, 500 bin dolar ya da milyon dolar ödediğinizde aldığınız güvenlik raporu. Bakın bir sayfa içerisinde şuradan girdik, şu şekilde girdik, şunları yaptık ve şu önlemleri almalısınız. Aslında bir güvenlikçinin bugün herhangi piyasadan çektiğiniz herhangi bir güvenlik uzmanının, uzman olmasına bile gerek yok. Giriş seviyesindeki bir güvenlikçinin size vereceği temel tavsiyeleri aslında milyon dolarlar ödeyip de vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bunlara para vermeden önce proaktif davranarak bu güvenlik önlemlerini almakta fayda var. Şimdi bir saldırı olduğunu varsayıyoruz. Bu saldırıya maruz kaldığınızı varsayıyoruz. Karşımızdaki kişilerin tek amacı paralarını almak olduğu için bizi o parayı almaya yönlendirecek bir sürü şeye zorluyorlar. Bunlara biz extortion teknikleri diyoruz. Bunlardan bir tanesi ilk zamanlarda sadece veriyi şifreliyorlardı. Veriyi şifreleyip para istiyorlardı. İkinci aşamada veriyi şifreleyip backup'larınızı, yani yedeklerinizi silmeye başladılar. Bir sonraki aşamada veriyi şifrelediler, backup'larınızı sildiler. Yine paramı ödüyoruz. Parayı ödemiyor musunuz? O zaman verinizin bir kısmını internete çıkartıp Deep Web ve Dark Web ortamlarında yayınlamayla tehdit ettiler. Bununla da mı ikna olmadınız para ödemeye? Bu sefer size DDoS saldırısı gerçekleştirmeyle tehdit ediyorlar. Bununla da mı ikna olmadınız? Eğer borsaya açıksanız veyahut da işte KVKK, GDPR gibi kurumlara bağlıysanız, onlardan ceza yeme ihtimaliniz varsa sizi buralara şikayet etmeyle tehdit ediyorlar. Dolayısıyla adamların, yani bu gangsterlerin, bu tehdit aktörlerinin paralarını alabilmek için ellerinden geleni yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla bu aşamaya geldiğimizde çok fazla yapacak bir şey yok. Dolayısıyla biz temel seviyede önlemlerimizi almaya bakalım. Burada yine örnek yazışmalar, bazen CEO'ların yazışmalarını ifşa ettiklerini görüyoruz. Borsaya açık firmalarda rakip firmalara gidip işte ya da brokerlara gidip bakın biz bu firmayı hackledik, bu firmayı hacklediğimizi açıklayacağız, borsadaki değeri düşecek, ona göre hazırlıklı olun, işte hisse senetlerini alın ya da daha fazla satın gibi böyle değişik değişik atraksiyonlar denediklerini çokça şahit olmuş durumdayız. Bunların hepsi aslında karşı tarafın, yani ransomware gruplarının bu talep ettikleri parayı alabilmek için ellerindeki doneler.
Peki ransomware gruplarını nasıl takip edebilirim? Burada yine sunumu paylaştığımızda ekrandan da görebileceğiniz gibi üzere Google Drive üzerinde bir ekrandan çok rahat bir şekilde üye olup orada bütün gün be gün bütün ransomware gruplarının aktivitelerini, hangi sektörlere hedef almışlar, ne kadarlık para talep etmişler, hangi ülkedeki firmaya hedef almışlar, bunları görebilirsiniz. Burada yine ücretsiz olarak kullanabileceğiniz alternatif bir çözüm de önermek istiyorum. SOCRadar'ın ücretsiz olarak kullanabileceğiniz Community Edition'a üye olarak sadece bir mail adresini bırakarak bütün ransomware aktivitelerinden haberdar olabilirsiniz. Bu size şunu sağlar. Evet, benim ülkemde belli sektörlere yönelik ransomware aktivitesi varsa bunlarla ilgili benim de önlem almam gerekir diye siz de kendi tarafınızda bazı önlemleri alabilirsiniz. Peki gelelim o kötü duruma. Allah korusun ama bir yerde bu parayı ödemek zorunda kaldınız ya da hiçbir şekilde yedeklerinizi geri getiremediniz. Ne yapmanız gerekiyor? Burada işte araya bir pazarlıkçı, sizin adınıza pazarlığı yapan birinin girmesi gerekiyor. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Kesinlikle eğer böyle bir durumda kalırsanız pazarlığı kendiniz yapmayın. Ya da kendiniz yapacaksanız bile isminizi, cisminizi karşı tarafa vermeyin. Eğer karşı taraf sizin şirkette bir yönetici vasfınızın olduğunu, şirkette bir şeyler yapabildiğinizi, bir yetkinizin olduğunu anlarsa kesinlikle pazarlıkta indirim yapmıyorlar. Dolayısıyla pazarlığa başlarken kim yaparsa yapsın pazarlığı, dışarıdan profesyonel birisi veya içeriden yönetici seviyesinde birisi mutlaka kendisini o şirkette çalışan en düşük seviyeli uzman, helpdesk uzmanı, sistem yöneticisi gibi göstermesinde fayda var. Diğer türlü 1 milyon dolarda başlayan pazarlık 800-900 bin dolarda biter. Eğer en alt seviyeden başlatırsanız pazarlığı 50 bin dolarda, 100 bin dolarda bunu bitirebilirsiniz. Bakın bu ekranda gördüğünüz Washington DC'deki polis biriminin pazarlık ekran görüntüsü. Başarısızlıkla sonuçlanan bir ekran görüntüsü bu. Anlaşmaya çalışıyorlar. Parayı talep ediyor. Karşı taraf veremeyiz diyor. İşte kamu kurumuyuz vesaire diyor. Ondan sonra bütün Washington DC'nin polis biriminin belgelerinin internette yayınlandığına şahit olduk. Çünkü bu tarafta dediğimiz gibi karşı tarafımızdaki saldırganlar parayı alabilmek için sizi bir sürü şeye zorlayacaklardır. Bu da benim karşılaştığım gerçek bir pazarlıktan ekran görüntüleri. 1,5 milyon dolarda başladığımız pazarlığı yaklaşık olarak 35 bin dolara kadar indirmiştik. Buradaki en önemli kriterlerden birisi şu: karşı taraf eğer pazarlık yapan kişi olarak sizi kurumda çalışan en değersiz kişi olarak bilirse ve siz kendinizi öyle pozisyonlarsanız ve karşı tarafa evet ben şu an bu sistemleri ayağa kaldırmak için haftalarca uğraşmak istemiyorum, bir an önce patronlarımla anlaşın, Paranızı alın ve verilerinizi bana verin. Yoksa ben burada haftalarca bu işlemleri yapmak zorunda kalacağım. Benim için bu çok acı bir şey deyip kendinizi biraz acındırdığınızda ve pazarlığa çok dipten başladığınızda önünüze bir şans oluyor. Tabii her zaman benim yaptığım gibi bir şansınız olmayabilir. Çünkü bu pazarlıklar bazen 6-7 saat sürüyor, bazen 6-7 gün sürüyor. İçeride ne kadar dayanma gücünüz varsa, sistemlerinizin açık olmadan ne kadar dayanabilme gücünüz varsa karşı tarafa pazarlık gücünüz de aslında o kadar artmış oluyor. Dolayısıyla karşı taraf 1,5 milyon dolar istiyorsa siz 10 bin dolardan başlattığınızda bu pazarlığın 100 bin dolar altında biteceğini anlayabiliyorsunuz karşı tarafın yazdığını. Eğer karşı taraf 1,5 diyorsa siz 250'den başlıyorsanız bunun yaklaşık olarak bitme rakamları da 250, 300 ya da 500 bin dolar civarında olacaktır. Bakmayın buradaki rakamlara, çok daha fazlasının talep edildiğini, çok daha fazlasının ödendiğine şahit oluyoruz burada. Çünkü sizi o şekilde bağlıyorlar ki hiçbir şekilde eğer IT'ye bağlıysanız ve IT çalışmadığında, şirketiniz çalışmıyorsa mecburen o parayı kısmen de olsa ödemek zorunda kalıyorsunuz. Şu an Amerika'da bu paranın ödenmesiyle ilgili değişik kanun tasarıları gündeme geliyor. Geçen hafta verilen bir kanun tasarısında 100 bin doların üzerindeki ödemelerin tamamının aslında devletten onaylı olması gerektiğine dair biz makaleler okumaya başladık. Ya da bunları ödediğinizde vergiden düşebilir miyiz, düşemez miyiz? Bunlar ödenmeli mi, ödenmemeli mi gibi çok fazla tartışmalar oluyor. Bu da aslında bu işin ne kadar hayatımızın içerisine girdiğini göstermesi açısından çok önemli. Umarım herhangi bir şekilde bir ransomware saldırısıyla karşı karşıya kalmazsınız. Bununla karşı karşıya kalmamak için yapmamız gereken şeyler aslında çok basit. Temel seviyede almamız gereken önlemleri bakın ransomware grupları ekranda sıralamış. Klasik antivirüsleri kullanmak yetmeyecektir. Bunun yerine Endpoint Detection Response ürünlerini kullanın. En önemlisi çoklu kimlik doğrulama. Çok ucuz bir çözümdür. İkili kimlik doğrulama, çoklu kimlik doğrulama, bunları kullanın. Yedeklerinizi mutlaka teyplere alın. En azından bir B planınız olsun ve düzenli olarak sistemlerinize pentest yaptırın. İşte güvenlik taramalarından geçirin. Bunları yaptığınız takdirde en azından ransomware gruplarının hedef tahtasında daha az olacağınızı söyleyebiliriz. Güvenli günler dilerim.